Arkadaşlar merhaba, fen içerikli makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Should We Explore Space başlıklı makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Should we explore space? Should gerekir anlamında kullandığımız modal. Should we explore space? Uzayı keşfetmemiz gerekir mi ya da keşfetmeli miyiz gibi algılanabilecek bir paragraf. Financing space exploration, uzay keşfini finanse etmek is a legitimate issue. Legitimate, meşru, yasal demek arkadaşlar. Yani uzay keşfini finanse etmek meşru, yasal bir mesele. But a short-sighted one, ama short-sighted ileriyi göremeyen demek. Yani ileriyi göremeyen bir mevzu. The financial rewards of space exploration, uzay keşfinin finansal ödülleri are immeasurable, immeasurable sonsuz, sayısız ya da ölçülemez demek immeasurable, immeasurable. Both from an industrial and a commercial point of view, e, point of view bakış açısından demek, hem endüstriyel hem de ticari açıdan. In addition to this, buna ilaveten space exploration, uzay keşfi has already produced, çoktan üretti diyor. Million and even billion dollar industries, milyon ve milyar dolar tutarında endüstriler. Not to mention thousands of jobs, binlerce işten bahsetmiyorum bile diyor. Not to mention yani bahsetmeye gerek bile yok. Imagine how many more financially secondary industries could be generated. Bir düşünün, hayal edin diyor. Kaç tane daha finansal olarak ikinci derecede endüstri could be generated oluşturulabilir. From a serious effort, ciddi bir çabadan, at crossing the final frontier, yani son nihai sınırları geçme e, çabasından. Ciddi bir son nihai sınırları geçme çabasından işte kaç tane daha finansal olarak ikinci e, derecede endüstri üretilebilir. Furthermore, bundan da öte, by exploring space, uzayı keşfederek great possibilities will be discovered, büyük ihtimaller keşfedilecek, to improve our world possibilities, e, dünya olanaklarını geliştirmek için. Şimdi bunları tanımlıyoruz. That cannot be found while we sit here, ki bu dünya olanakları biz burada otururken bulunamaz diyor. The most obvious benefit, en bariz faydası will be olacak the advancement in the physical sciences, Fizik bilimlerindeki ilerlemeler olacak. Advancement ilerleme and medicine ve tıptaki ilerlemeler. Şimdi bunları tanımlayacağız. That will ki bunlar allow us, müsaade edecek bizim to improve our way of life, yaşam tarzımızı geliştirmemize on this planet, bu gezegende beyond our predictions, tahminlerimizin ötesinde. There is of course the question, tabii ki şu soru var. Should we not devote resources to improving, improving our own planet first? Bizim önce önce kendi gezegenimize kaynakları e, adamamız gerekmez mi? Should we not devote, bizim adamamız gerekmez mi? Resources, kaynakları to improving our own planet first, önce kendi gezegenimize har- harcamaya. Yani bizim, evet, should we not devote, bizim adamamız gerekmez mi resources, kaynakları to improving our own planet first, önce kendi gezegenimizi geliştirmeye. True, doğru. Almost one billion people are hungry. Yaklaşık bir milyar insan aç. And at a time when billions of dollars are being spent on space exploration, ve diyor at a time e, bir kere de işte milyarlarca dolar harcanırken uzayın keşfine one insan, one burada insan anlamda yani herhangi bir insan, demands an answer to that question, bu soruya bir cevap talep ediyor. Bir cevap arıyor. Basic to the hunger problem, e, basic to the hunger problem demek açlık sorununun temeli are two functions, iki tane fonksiyon. The production of food, yiyecek üretimi and the distribution of food ve yiyeceğin dağıtımı. Food production by agriculture, yiyecek üretimi ile ne tarafından ne ile yapılıyor bunları sayacağız şimdi. By agriculture, tarım, cattle ranching, otlak, ocean fishing, okyanus balıkçılığı and other large scale operations ve diğer büyük ölçekli operasyonlar ile yiyecek üretimi is efficient, yeterli diyor. In some parts of the world, yani etkili ve yeterli dünyanın bazı kısımlarında. But drastically deficient, drastically büyük ölçüde, deficient de eksik ama büyük ölçüde eksik in many others, birçok diğer başka bölgelerinde.
For example, örneğin large areas of land could be utilized. Büyük e, arazi bölgeleri, tabi burası could be utilized pasif, büyük arazi bölgelerinden faydalanıl, e, faydalanılabilirdi. Far better, çok daha iyi faydalanılabilirdi. If efficient methods, eğer etkili metotlar, such as weather forecasting, e, hava tahmini, fertility assessment, verimlilik, fertility assessment, verimlilik değerlendirmesi, field selection, saha seçimi, timing of cultivation, e, işte yetiştirmenin e, zamanlaması, crop survey, e, crop survey ürün araştırması and harvest planning ve de hasat planlaması gibi gibi metotlar, bunları such as'le örneklendirmişti. E, evet, me, e, metotlar were applied, uygulansaydı. Evet, yani tekrar bir toparlarsak arkadaşlar. E, örneğin diyor e, büyük arazi alanlarından daha iyi faydalanılabilirdi. Eğer eğer işte hava tahmini, verimlilik değerlendirilmesi, saha seçimi, e, ekme biçmenin yani tarımın zamanlaması, e, crop survey ürün araştırması, işte hasat planlaması e, gibi gibi etkili metotlar daha iyi, far better, e, e, çok daha iyi bunlardan faydalanılabilirdi. If, eğer bu metotlar were applied, uygulansaydı. The best tool for the improvement of all these functions, bütün bu fonksiyonların geliştirilmesi için en iyi enstrüman, alet, undoubtedly, şüphesiz, is the artificial earth satellite, e, suni yani yapay, yapay dünya uydusudur. Another result of space exploration, e, bu tabi bu da bir tanımlama olarak verilmiş. Yani uzayın keşfinin bir başka sonucu olan yapay dünya uydusudur. Circling the globe at a high altitude, yüksek rakımda dünyanın etrafında dönerek, it can screen, o görüntüleyebilir, wide areas of land, işte geniş e, arazi bölgelerini within a short time, kısa bir sürede görüntüleyebilir. It can observe and measure a large variety of factors. O e, büyük çeşitlilikte faktörleri gözlemleyebilir ve ölçebilir. Indicating the status and condition of crops. E, ürünlerin, mahsullerin yani e, halini ve durumunu göstererek.
Tabi sadece ürünlerin değil, başka nelerin halini ve durumunu gösterecek. Şimdi bunları sayıyor. Crops, ürünlerin, soil, toprağın, droughts, kuraklıkların, rainfall, yağmur düşüşünün, snow cover, karın örtmesini, e, örtmesi gibi faktörleri, çok çeşitli faktörleri ne yapabilir? O gözlemleyebilir ve ölçebilir. Neyden bahsediyorduk biz? İşte e, yapay dünya uydusundan. And it can radio this information, ve radio burada fiil olarak kullanılmış, sinyal olarak gönderebilir bu bilgiyi to ground, yeryüzüne, ground stations, yerdeki istasyonlara for appropriate use, uygun kullanım için gönderebilir. It has been estimated that, tahmin edilmekte ki, even a modest system of Earth satellites, işte mütevazi bir e, yeryüzü uyduları sistemi bile bile equipped with, donanımlıdır. Earth Resource Sensors, işte yeryüzü kaynak sensörleriyle donanımlıdır. Working within a program, bir program içerisinde çalışan, for worldwide agricultural improvements, dünya çapındaki tarımsal gelişmeler için bir program içerisinde çalışan, will increase yearly crops, evet artıracaktır yıllık ürünleri by an equivalent of many billions of dollars, işte birçok milyarlarca, çok milyarlarca e, dolarlık e, doların eşiti kadar bir miktarda bir miktarda ne yapacaktır? E, yıllık ürünleri arttıracaktır. Tabii şu kısımda sıfat olarak alınacaktı. Yani e, onu şöyle bir kadrajın içerisine alalım. It has been estimated that, öngörüldü ki, tahmin edildi ki, şu Modest System of Earth Satellites, e, bunu şu kısmı sıfat alacağız. Uyduların sıfatı olarak. Yani e, şöyle dünya çapında tarımsal e, iyileştirmeler, iyileştirme programları içerisinde çalışan, çalışan e, evet, yeryüzü kaynak sensörleriyle donatılmış, donatılmış e, mütevazi bir yeryüzü uyduları sistemi bile bile deyip sonra fiil grubundan devam edeceğiz. Artıracaktır e, yıllık ürünleri. E, efendime söyleyeyim işte e, birçok milyar e, dolar e, eşitinde, değerinde e, artıracaktır yıllık ürünleri. Furthermore, bundan da öte, have we exhausted all methods of making use of renewable resources?
Namely solar and wind ve burada bir soru soruyor yazar. Bundan da öte biz tükettik mi bütün metotlarını diyor. Making use of renewable sources. Yenilenebilir kaynakları e, yapmanın bütün metotlarını tükettik mi ki? Yani adını da vermek gerekirse solar and wind, güneş ve rüzgar. Yani bunları tükettik mi de işte uzayda e, arayışa giriyoruz gibi bir soru yöneltmiş burada. How much of the oceans or tropical rainforests have we been able to explore? Okyanusların ve tropik yağmur ormanlarının ne kadarını biz keşfedebildik diyor. Have we been able to explore? Is it not foolish, aptalca değil mi, to ignore the vast potential of our own planet? Kendi gezegenimizin devasa potansiyelini görmezden gelmek aptalca değil mi? Şimdi bu kısmı arkadaşlar maviyle yaptım. Çünkü burada if clause üçüncü tipin e, reduction'ı, indirgenmesi var. Yani if'i atıyoruz. If clause üçüncü tipte past perfect kullanılır if kısmında. If'i ve e, özneyi atıyoruz ve cümleye had'le giriyoruz. Had the huge amounts of money and manpower devoted to space research been given to projects with worthier goals? Bunu dediğim gibi if clause üçüncü tip olarak alacaksınız. If we had şöyle e, tabii ki yani past perfect olduğu için eğer büyük miktarlarda para ve iş gücü uzay araştırmalarına devoted, adanan, being given to projects, projelere verilseydi, with worthier goals, daha değerli hedefleri olan, for example, örneğin research into cancer or AIDS, örneğin işte kanser ve AIDS için yapılan araştırmalara, wouldn't we have solved real problems on Earth? Yeryüzündeki gerçek problemleri çözmez miydik? Tabii if clause üçüncü tipte arkadaşlar e, if kısmında past perfect vardır ki past perfect'i gördük ama e, vurgulamak için ve if clause'u e, indirgemek için, indirgemek için, azaltmak için, küçültmek için e, had'i başa alıyoruz, if'i ve özneyi atıyoruz. Ve bu şekilde yapılıyor if clause üçüncü tipin reduction'ı. E, if clause üçüncü tipin temel cümle kısmında da arkadaşlar would have, would have ve fiilin üçüncü hali kullanılır. Yani biz böyle yapmamışız. Eğer böyle yapmış olsaydık böyle olmamış olmuş olmaz mıydı diye geçmişe yönelik bir varsayımda bulunuyor if clause üçüncü tip. Tekrar alalım burayı. Ee, şöyle diyeceğiz. Yani bu aslında if we had If we had e, devoted olacak. Yani eğer biz adamış olsaydık olacak. If ve we'yi atıyoruz biz ve edilgen bir anlama dönüştürüyoruz bunu. Had the huge amounts of money and manpower devoted to space research, buraya kadar özne, being given to projects with worthier goals, eğer eğer yüksek miktarlarda para ve insan gücü gücü e, with worthier goals, daha değerli amaçları olan e, uzay araştırmalarına, being given to projects, e, pardon, şöyle yapacağız bir de buraya kadar devam ediyor. Evet, şöyle diyeceğiz o zaman. E, ben burayı atlayarak söyledim. O yüzden tekrar düzelteceğim bunu. Eğer eğer e, being, e, evet, uzay araştırmalarına adanan adanan e, büyük miktarlardaki para ve iş gücü gücü daha değerli amaçları olan projelere verilseydi. Evet. Ve burada bir ara söz var. If clause ikinci tipe geçmeden önce. Örneğin e, işte kanser ve AIDS araştırmalarına. Şimdi if clause üçüncü tipin ikinci kısmı geliyor. Wouldn't we have solved real problems on Earth? Yeryüzündeki gerçek problemleri çözmez miydik? What is more, bundan da öte, this could have created, burada da past modal var. Yani modal'ın geçmiş için kullanışı, e, could have ve fiilin üçüncü hali olabilirdi ama olmadı demektir. What is more, bundan da öte, these could have created, e, bunlar e, created tangible. Evet, these could have created many tangible side benefits. Bunlar birçok somut, tangible e, yan faydalar da yaratabilirdi. Could have created. Just as space exploration has, tıpkı uzay keşfinin yaptığı gibi. If we wish to tackle the problems of overpopulation, eğer biz, biz tackle ele almak demektir. Aşırı nüfus problemlerini ele almak istiyorsak, istiyorsak, disease caused by deadly viruses e, or the depletion of resources saymaya devam ediyor. Şunları şunları ele almak istiyorsak. Yani eğer biz işte e, aşırı nüfus, hastalıklar, ölümcül virüslerin sebep olduğu hastalıklar ya da depletion e, tüketme demektir. Kaynakların tüketilmesi problemlerini ele almak istiyorsak, virgül attı şimdi.
We must deal with them. Biz onlarla uğraşmalıyız. On earth, yeryüzünde uğraşmalıyız. Instead of chasing an unrealistic dream, gerçekçi olmayan bir rüyayı kovalamak yerine. Instead of yerine. There are practical ways, pratik yolları var. In which we can deal with the problems of our planet. Yani gezegenimizin problemleriyle uğraşabilmenin, uğraşabilmenin pratik yolları var. And we must pursue them, ve biz bunların peşinden gitmeliyiz. With all the resources we have, sahip olduğumuz bütün kaynaklarla. On the other hand, diğer taraftan, perhaps belki de the most important result of pursuing space exploration, işte e, uzay keşfinin sürdürmenin, yani peşinden gitmenin belki de en önemli sonucu would be that şu olabilir ki mankind could well start looking outwards, insanoğlu e, pekala could well start looking outwards, dışarılara bakmaya başlayabilir. Away from the inner conflicts, e, işte iç çatışmalardan uzakta, that exist within our civilization, e, yani within our civilization, uygarlığımızın içerisinde var olan var olan iç çatışmalardan uzağa, e, dışarılara bakmaya başlayabilir insanoğlu. Those conflicts, o çatışmalar diyor, threaten to tear our civilization apart. Tear e, apart ikisi birlikte, birlikte kullanıldığında parçalamak demektir. O çatışmalar e, uygarlığımızı parçalamakla tehdit ediyor. Threaten tehdit, tehdit etmek. While still in its childhood. E, evet. İken ne iken still in its childhood, o daha çocukluğundayken, with the consequences of the use of biological, chemical and nuclear weapons being obvious. Evet, bu kısma şimdi tekrar bakacağız. Şimdi neydi bu çatışmalar? Yani kendi içimizdeki, uygarlığımızdaki çatışmalar tehdit ediyordu. E, medeniyetimizi işte parçalamakla tehdit ediyordu. While diğer taraftan still in its childhood, hala çocukluk döneminde olan, e, with the consequence of e, orada şeye bakıyorum arkadaşlar. Threaten our civilization. Evet. Tamam. Bunu uygarlığımız için söylemiş. <clears throat> Şöyle diyor. Hala çocukluk döneminde olan uygarlığımızı e, parçalamakta tehdit ediyor. Ne ile parçalayacak peki? With the consequences of, sonuçlarıyla. Neyin sonuçlarıyla? The use of biological, chemical and nuclear weapons being obvious. Yani e, işte biyolojik, kimyasal ve nükleer silahların E, bariz olan, bariz olan being obvious sonuçlarıyla. Surely, tabii ki it is reasonable, makul, mantıklı diyor. To suggest that by looking outwards, şunu önermek makul ki, mantıklı ki, dışarıya bakarak the ideas of nationalism, işte milliyetçilik idealleri and to some extent, bir derecede even terrorism, terörizm bile could be overcome, yenilebilir. Terörizmin bile üstesinden gelinebilir. It is not the answer to all problems. Bütün problemlerin cevabı, çözümü değil. But it could well be a start to providing a release. Ama o pekala bir başlangıç olabilir. Neye başlangıç olabilir? To providing a release from many of the political tensions in the world. Dünyadaki politik gerginlerin, gerginliklerin birçoğundan kurtulmak için, kurtulmak için e, bir başlangıç pekala sağlayabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.